Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün birlikte Afyonkarahisar İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu Haziran ayı çalışma sorularını çözeceğiz. Totalde altı sorumuz var. Hemen başlayalım. Önce soruyu okuyalım, sonra önce okuyalım. Her zaman bu yoldan gidelim. Which main course should Amelia choose to prepare? Hazırlamak için Amelia hangi ana yemeği seçmeli? Bakalım. Amelia invites some of her friends for dinner tomorrow. She decides what to prepare for soup, salad and dessert, but can't find the main course. She knows that one of her friends isn't fond of meat and meat products, so she searches the internet and finds these recipes. Hangisini seçecek bakalım. Neymiş olay? Hemen okuyalım. Ee, Amelia birkaç tane arkadaşını akşam yemeği için yarın davet ediyormuş. Ve e, çorba olarak, salata olarak ve tatlı olarak ne pişireceğine karar vermiş ama ana yemeği bulamamış. Ama şunu biliyormuş ki arkadaşlarından bir tanesi et ve et ürünlerine çok da düşkün değilmiş. O zaman internette araştırmalar yapmış ve bu dört tane tarifi bulmuş. Hangisini seçmeli? Şimdi neyi biliyoruz biz? Sadece bize verilen tek koşul ne? Et ve et ürünü olmasın, değil mi? Tamam. Bakıyorum. Ee, şimdi burada chicken var. Burada steak var. Bakıyorum. Carrots, tomatoes, cheese, red peppers, green peppers. Tamam. Rice, egg, flour, butter, mint, salt. Tamam. Dolayısıyla ben neyi anladım şu anda? Ee, Japanese style noodle ingredients'a baktığım zaman chicken olduğu için beyaz et. Dolayısıyla bunun olmayacağını anladım. Green beans ingredients'a baktığım zaman steak olduğu için dolayısıyla bunun da olmayacağını anladım. Elimde kalıyor iki tane şıkkım. Ama sakın ha bu rice soup ingredients'ta et yok diye kalkıp da hemen bunu seçme. Çünkü adı üstünde rice soup. Seni tuzağa düşürmesinler. Çünkü zaten bana demişti ki çorba olarak ne pişireceğine karar vermiş, ana yemek arıyor. Çorbası hazırsa ikinci çorba yapmaya gerek var mı? Zaten ben ana yemek arıyorum. Çorba aramıyorum. Dolayısıyla rice soup olmaz. İçerisinde et yok diye, et ürünü yok diye hemen buraya atlamayınız. Pizzanın malzemelerine baktım. Cabbage, carrots, tomatoes, cheese, red peppers, green peppers. Gördüğün gibi bu bir e, sebze ağırlıklı bir pizza ve içerisinde et ve et ürünü olmayan tek ana yemek seçeneğimiz pizza olduğu için cevabım A seçeneği. Victoria diyor ki, şimdi burada hangisini tamamladığını bulacağız arkadaşlar. Would you like to have dinner with me? Tomorrow evening is fine for me. Your phone is always engaged.
Get back as soon as possible. Ee, benimle bir akşam yemeği yemek ister misiniz? Yarın akşam benim için tamamdır. Telefonunuz sürekli meşgul. Bana olabildiğince kısa sürede, en kısa sürede geri dönün. Victoria davet ediyor. Ee, Sue diyor ki I called you many times but I can't reach. Can you buy me a ticket for the theater? I decide to join you. Let me know on my mobile please. Bu da Jack'e mesaj atıyor Victoria gibi ve diyor ki seni çok zaman aradım ama ulaşamadım. Bana tiyatro için bir bilet alır mısın? Ben seni, ben sana katılmaya karar verdim. Beni de bilgilendir telefonda diyor. Brad de mesaj atıyor. Çocuğa mesaj atan atana. Brad de şunu istiyor. Hey, there is a concert of your favorite rock band on Wednesday night. I will buy the tickets tomorrow. Your phone is busy. Phone me when you hang up your phone. Um, Çarşamba gecesi senin en sevdiğin rock grubunun konseri var diyor. Yarın biletleri alacağım. Telefonum meşgul. Kapatınca beni ara. Tamam, Brad de konsere davet etti. Steven diyor ki I hope you are coming on trekking tour in Grand Canyon this weekend. I should hear from you by eight p m today. I want to inform you about the important details. Umarım bu hafta sonki Grand Canyon turuna, trekking turuna geliyorsundur. Senden işte bugün saat akşam sekize kadar haber almalıyım. Sana önemli detayları anlatmak istiyorum diyor. Şimdi Jack'e dört arkadaşı mesaj atıyor. Maşallah hepsi de aynı zamanı bulmuş yani. Hepsi başka bir yere davet ediyor. Hepsi de aynı günü bulmuş. Jack got messages from some of his friends. All of them. Hepsi ne istiyorlar? Yardım mı? Hayır. Ee, bir buluşmayı değiştirmek için mi? Hayır. To invite him to an event. Evet, onu invite edenler var. Bak mesela burada Victoria, ondan sonra Brad ve Steven bir yerlere davet ediyor. Ama Sue hayır. Ee, zaten sen diyor tiyatroya gidecektin. Ben sana katılmaya karar verdim. Bana bilet alır mısın diyor. Onu bir yere davet etmiyor. Him to call back later. Daha sonra geri aramasını istiyor mu hepsi? Bak şimdi. Get back as soon as possible. Let me know on my uh, mobile phone. Uh, phone me when you hang up your phone. I should hear from you by eight p m today. Çok güzel. Hepsi onu geri aramasını istiyor, değil mi? Yani hepsi onun geri aramasını istiyor. Dolayısıyla tek doğru cevabım B seçeneği. A'nın neden olmadığını tekrar söylüyorum. Çünkü burada Sue Bir yere davet etmiyor. Zaten senin de gideceğin bir yere bana da bilet alır mısın diyor. Dolayısıyla cevabım B seçeneği. Geldim üçüncü soruma. According to the text above, who is the best match with the sentence? A true friend backs up his her buddies when they call on him her. Aradığında mutlaka e, kankasına yardım eden, destek çıkan gerçek arkadaş cümlesine kim uyuyor? Bakalım. Hello, my name is Serena. I'm an eighth grade student in New York. I'm fond of hanging out with my old uh, my, my school friends. I have four close friends at school. They are Harry, Jenny, Logan, and Ned. They have different personalities. Hmm. Harry helps everybody, especially in their bad times when they need him. Jenny is a laid-back girl, but she always keeps her secrets. Logan is the coolest of all and he is always calm. Ned gets on well with everybody and we count on him. Çok güzel. Bulduk doğru arkadaşımızı, Harry. Benim için önemli olan neydi? İhtiyacın olduğunda desteklemesi, yardımcı olması. Harry helps everybody. Herkese yardım eder. Özellikle de especially kötü zamanlarında, in their bad times when they need him. Ona ihtiyaç duyulan kötü zamanlarda. Dolayısıyla benim bu tanıma uyan arkadaşım Harry. Ned neden uymadı bakalım. O sadece herkesle iyi geçindiğini ve herkesin ona güvendiğini söylemiş. Jenny'e bakalım. Ee, Jenny için de şunu söylemiş. Rahat bir kız ama her zaman sırlarımı saklar. Logan'a bakalım. Logan aramızdaki en havalı olanı. Dolayısıyla bu üçün için herhangi bir ihtiyacı olduğunda yardım ediyor tarzı cümle kurmayıp da Harry için ihtiyacı olduğunda herkese yardım eder diye cümle kurduğumdan dolayı cevabım Harry. Ve geldim dört ve beşinci soruma. dört ve beşinci e, sorumuz, sorularımız tek bir metne bağlı. Dolayısıyla önce neyi aradığımızı bulalım. Which option is correct, not correct? Birinde doğru olanı, birinde yanlış olanı bulacağız. Başlayalım. Uzun bir metin ama okuyacağım. In today's world, the internet has a common use among the people from all ages. They use it for different purposes. Teenagers write emails, use social networks, listen to music, watch different kinds of videos, learn a foreign language, search information, and chat online with their friends. Adults mostly use it to read newspapers, pay the bills, or do online shopping. The internet is like a perfect thing, but it, is it really good?
Many teachers say that teenagers spend too much time on the internet and they don't do their homework on time. A research shows that teenagers don't take care of the internet safety rules and it is sometimes dangerous. For example, some people can be dangerous for the young people because teenagers share their personal information like their phone numbers or address online. When they need to write a text message, teenagers don't use some letters to write shorter forms of the words, and they think it is amusing, but it is dangerous for their language. Teenagers should know what the internet is good when they follow the inter- follow the safety rules, but if they become an internet addict and don't follow the safety rules, it can be very dangerous. Şimdi çevirelim hemen hızlıca. <laughs> Bugün de, bugün günümüzde internet insanlar arasında, tüm yaşlardaki insanlar arasında çok yaygın. İnsanlar onları farklı amaçlar için kullanıyor. Gençler e-posta yazıyorlar, sosyal ağları kullanıyorlar, müzik dinliyorlar ve farklı videolar izliyorlar. Yabancı dil öğreniyorlar, inter- bilgiler araştırıyorlar ve arkadaşlarıyla sohbet ediyorlar. Yetişkinler çoğunlukla onu, yani interneti gazete okumak için, fatura ödemek için ve çevrim içi alışveriş yapmak için kullanıyorlar. İnternet hmm, harika bir şey gibi ama o gerçekten iyi mi? Pek çok öğretmen gençlerin internette çok fazla zaman harcadıklarını ve ödevlerini zamanların, zamanında yapmadıklarını söylemekte. Bir araştırma da bize gösteriyor ki gençler internet güvenlik kurallarına dikkat etmiyorlar ve bu bazen tehlikeli. Örneğin bazı, bazı insanlar e, gençler için tehlikeli olabilir çünkü gençler e, telefon numaraları ve adresleri gibi çevrim içi yerlerde kişisel bilgilerini paylaşıyorlar. Bir mesaj yazmak istediklerinde, mesaj yazmaya ihtiyacı olduklarında gençler bazen bazı harfleri yazmıyorlar. Daha kısa formlarını kullanıyorlar kelimelerin ve bu bazen eğlenceli gibi görünebilir onlar için. Onlar eğlenceli olduğunu düşünebilir ama onların aslında dilleri için tehlikeli. Ama gençler şunu bilmeli. İnternet eğer ım, internet güvenlik kurallarına uyarsan iyi bir şey. Ama eğer bir internet bağımlısı olurlarsa ve internet güvenlik kurallarını takip etmezlerse, uymazlarsa bu tehlikeli olabilir.
Güzel. Anladığımızı düşünüyorum. Şimdi bakalım şıklarımıza hangisi doğru bulalım. Teachers are happy, happy about the use of the internet among teenagers. Öğretmenler mutlu mu? Hayır. Öğretmenler mutlu değil. Hatta tam tersi diyorlar ki ya ödevlerini zamanında yapmıyorlar. Çok fazla internet kullanıyorlar. Dolayısıyla yanlış. Adults use the internet more than the teenagers. Yetişkinler daha mı fazla kullanıyor? Mm-mm. Bunu da söylemiş, söylememiş. Sadece yetişkinlerin kullanım alanlarıyla teenagerların kullanım alanlarını söylemiş. Teenagers can use the internet to search for information. Evet, bana burada dedi ki search information. Dolayısıyla interneti bir bilgiyi araştırmak için kullanabilirler. Doğru. Ama yine de son seçeneğe bakıyorum. The internet is bad for teenagers if they follow the internet safety rules. İnternet eğer e, onlar internet güvenlik kurallarına uyarlarsa gençler için kötü olabilir. Hayır, tam tersi is good for teenagers if they follow the internet safety rules. Dolayısıyla bu da yanlış. Doğru olan tek cevabım gençlerin interneti bilgi e, bulmak, bilgi araştırmak için kullanabilecekleri olduğu için C şıkkını işaretledim ve beşinci soruya baktım. Burada da tam tersi yanlış olanı arıyoruz arkadaşlar. People use it for different reasons. Evet, insanlar farklı amaçlar için kullanıyorlar. It can be good or bad according to the usage. Kullanıma göre iyi de olabilir, kötü de olabilir. Doğru. Sharing personal information online can be dangerous. Çevrim içinde, yani internette e, kişisel bilgileri paylaşmak tehlikeli olabilir. Doğru. The internet is a bad thing even when you follow the safety rules. Even'ı biliyor musunuz arkadaşlar? Bile, dahi. Yani siz internette güvenlik kurallarına uysanız dahi internet kötü bir şeydir. Hayır, internet kötü bir şey değildir. Internet is good when you follow the safety rules. Bak, burada aynı cümleyi kurdum. Dolayısıyla yanlış tek seçeneğim D şıkkı. İşaretliyorum ve son sorumuza geçiyorum. High School Preferences of Teenagers in Afyonkarahisar. Afyonkarahisar'daki e, öğrencilerin tercihleri. Bakalım. Research, researchers conducted the survey in Afyonkarahisar among one thousand secondary school students. Yani sizin yaşlarınızdaki ortaokul öğrencileri, bin tane ortaokul öğrencisine sormuşlar tercihleriyle ilgili. Ve the results show that fifty-five percent of the teens prefer studying in a high school in Afyonkarahisar. forty percent of the students prefer high school in another city and five percent of them don't have any idea. Ne diyor bana burada? Bin tane öğrenciye sorduk ama sonuçlar şunu gösterdi ki yüzde elli beşi aynı şehirde Afyonkarahisar'da lise okumak istediklerini söylediler. yüzde kırkı başka bir şehirde lise okumak istediklerini söylediler. yüzde beşinde herhangi bir fikri yok. Henüz karar vermemişler. Ve sorum şu. Which question does not have an answer according to the survey results above? Bu sonuçlara göre hangisinin bir cevabı yok? Which is more popular among teenagers in Afyonkarahisar? Studying in Afyonkarahisar or studying out of the city? Bunun cevabı var. Hangisi daha popüler? Gördüğünüz gibi yüzde elli beşte aynı şehirde kalmaları, yüzde kırkla başka şehirde. Dolayısıyla bunun cevabını biliyorum ama cevabı olmayanı arıyorum. Where did the researchers conduct this survey? Nerede yürüttüler bu çalışmayı? In Afyonkarahisar. Bunu da biliyorum. How often do the researchers conduct a survey about preferences of teenagers in Afyonkarahisar? Bilmiyorum. Neden? Çünkü bana Afyonkarahisar'daki gençlerin tercihleriyle ilgili bu e, anketi ne sıklıkla yürüttükleri, yani how often, ne sıklıkla yürüttüklerini söylemediler. Sadece bir kere yapılmış gibi anlattı bana burada ve ben ona göre hareket ettim. Dolayısıyla cevabını bilmiyorum ama D şıkkını ne yapıyorum? Yine de okuyorum mutlaka. Are there any students who don't have an idea about this issue? Bu konuyla ilgili hiçbir fikri olmayan öğrenciler var mı? Var. yüzde beşinin hiçbir fikri yoktu. Dolayısıyla cevabım Y şıkkı. Umarım altıda altı yapmışsınızdır. Başarılar diliyorum arkadaşlar.